Sis Dağı, Kadıga Yaylası ve burası
Bitirdik oraları.
Erikbeli miydi? Evet, Erikbeli kavşak noktası ve buradan biz şimdi ön Kürtün'e geçiyoruz.
Burası Erikbeli.
Yeni bir rota Kürtün'den Gümüşhane üzerinden Erzurum'a, Allah nasip ederse oraya doğru yöneldik.
İnşallah.
Dört tekerlek, karı koca
Karı koca 81 il Türkiye yollarda.
yine gidiyor bir yerlere.
Çok şükür. Allah'ım sağlık versin de gidelim inşallah.
Aa, burası da güzelmiş ya.
Tabii burada da bak yerler varmış da.
Kalınabilecek yer gibi.
Zaten her yer güzel ya. Doğa çok güzel, evet.
Tesisler var yine.
Hmm.
Erikbeli Yaylası. Şimdi Kürtün'e doğru bir vadiye doğru iniyoruz. Aa, tatlı viraj, asfalt ama çok güzel yol. Budamış.
Kedilerim özledin Kenan. Buğdamış deyince kedilerim geliyor hemen aklıma. Özellikle kara kızım ya. Beyaz kurnaz. Beyaz bizi sabah kaldırmak için perdeleri sallar, ilaçları düşürür.
Buralarda yani konaklamak için tesisler var. Yollara kısmen bakım yapmışlar, yama yapmışlar. Ben adam dedi ki, abi dedi arabayı sal gitsin dedi. Doğru Kürtün'de dedi.
Hmm. He, bizim de gerçi yanıp sönmüyor
Sanki dediği gibi yok, yakıtımız var zaten de.
gazımız var.
Gümüşhane'nin Kürtün ilçesinden sonra
Orayı da görmüş olacağız.
Torul'a geçeceğiz. Torul'dan ve Gümüşhane'ye girmeden Erzurum'a.
Sanki bir Şiran mı kaldı gibi ilçelerini görmediğimiz?
Yani Şiran, evet. Tomara Şelalesi ne kadar yakın, uzak onu bilmiyorum. Bir şuraya bak, burası.
Evet. Çok güzel, çok harika.
Yani yavaş da gidiyorum ki hem etrafı ben de seyredeyim diyorum.
Tabii tabii, evet evet evet.
Yani vadiye doğru iniyorsun. Karadeniz'in ormanları. Artık Karadeniz'den aslında İç Anadolu'ya geçiş bölgesi burası.
Şu çamlara bak ya. İnsanın içi açılıyor. Dedim ki sabah 5'te niye çadırda yatıyorsun? Kalk Ayşegül gez. Ha, kesim yapmışlar.
Evet.
Ya şu güzelliğe bak ya. Türkiye'miz cennet be Kenan'ım.
Şu güzelliklere bak.
Sağ ol ya.
Ciğer bunlar, ciğer.
Evet.
Yanarken
Bunlar çam Kenan.
yani orman yangınları bu tarafta çok fazla olmuyor ama yani ciğerlerimiz yanıyor gerçekten.
Öyle. Hay.
Ne tatlı yol ya.
Hainler de zaman zaman yakıyor işte öyle.
Kenan ya çamlar çok güzel. Ya doğa güzel, çektikçe çekiyorum böyle.
Ya nereye kadar yani 2 saat 3 saat çekeceksin mi? Yani sürekli çek çek de onun belleği bitince ne yapacaksın?
Ya hoşuma gitti ha.
Ondan sonra beni çekersin gözlerinle.
<laughs> Çekerim güzel onu.
Yani vadiye indikçe kafamı yukarıya kaldırıyorum. Yukarıdaki manzaraya bak ya. İnanılmaz güzellikler var ya. Yani konakladığımız yer güzel, yol aldığımız yer güzel.
İyi ki orada böyle yönlendirdiler ya, vallahi harika.
Tabii tabii yani yoksa biz bu Kürtün Vadisi'ne inmeyip sahile inecektik. Maçka'dan Zigana Tüneli'nden öyle geçecektik. Öyle düşünüyorduk.
Genelde böyle sen çok soruyorsun ya, kızıyordum sana, niye soruyor, gerek yok. İşte navigasyon var, bilmem ne var gibi.
Şöyle soru sorma konusunda
Yo yo, ben özür dilerim, ben yanlış yani yapmışım.
aynı soruyu farklı farklı kişilere sormakla emin olabilme anlamında. Bakarsın sorduğun sorunun cevabını veren kişi sana yanlış bilgi verebilir istemeden de olsa.
Evet.
Ha, sorduğun soruya iki kişi, üç kişi aynı cevabı veriyorsa tamam. Ona itaat edeceksin. Yani karşıdaki kişinin art niyetinden değil, bilgi noksanlığından olabilir. Dolayısıyla netleştirme adına ben aynı soruyu farklı kişiye sorarak teyit ettiriyorum.
Ben de niye soruyor? Evet.
Burası oraya mı gidiyor? Burası öyle midir? Şurası böyle midir? Herkesten de aynı bilgiyi aldıysam tamam, sorun yok demek.
Dün Sis Dağı'na giderken bizi bu yanlış yönlendirdi bak. Onunla zaman zaman on niye öyle oldu orada?
Şimdi şöyle navigasyon ara yerleri de gösteriyor. Dikkate alıyor.
Kısaltılmış yolları mı demek istedi?
Ara yollar ama bozuk yollar şimdi. Biz ana yolun dışına çıkartıyor. Ara yol, en yakın ara yol ne? Mesela asfaltın dışına çıkartmak istiyor. Yani dolayısıyla bazen navigasyon şehirler arası yolda da şehirler arası arterden seni çıkarıp şehir içine bile sokabilir bazen navigasyon.
Konya'da yaşadık örneğin onu.
Ha, sonunda seni istediğin yere götürür mü? Evet götürür. Ama biraz zamanını alır. Onu söylemek isterim. Yani navigasyonda böyle bazen sıkıntı değil de böyle şeyler olabiliyor.
Evet.
Ya tamamen vadiye indik yani daha da inliyoruz.
Rakım ne kadardı bizim kaldığımız yer biliyor musun ki?
Yani 2300 kadırgaydı herhalde yanılmıyorsam aldığım oradaki notta. Orası biraz daha düşük tabii. Ne kadardı? Yine 1600 vardır yani.
Rakım çok da düşük değildi. Ama üşümedik yani. Orası biraz korunaklıydı. İşte şu anda Kürtün Vadisi sanki Artvin'deki, Ardanuç'taki Cehennem Deresi kanyonunu andırıyor.
Yok, evet. Evet. Orayı andırıyor.
O yolları andırıyor ama burada enteresan bir doğan ya.
Evet.
Buranın da ayrı bir güzelliği var.
Evet. Demir köprüler.
Lan köprü yapmışlar. O kayalıklar.
Şu kayalıklar sanki oturtturulmuş gibi ya.
Ama var ya.
Çok.
Evet.
Aman Kenan'ım.
Gerçekten de <laughs> vatandaş dedi ya, arabayı sal dedi, seni götür dedi Kürtün'e kadar.
Hadi dediği kadar varmış ya.
Dediği gibi varmış yani. Sana rahat rahat iniyorsun.
Ne dedim? Benzinim yetmezse mi dedin öyle deyince.
Ha acaba dedim yani o abi dedi oraya kadar seni dedi. Abi benzin hiç olmasa da gidersin dedi. Yok bende benzinim var. Gazım tekeinde ya, gaz bile beni neredeyse Gümüşhane'ye götürür.
Derenin suyunu algılayabiliyor musun Kenan çok?
Ve ben o şuradaki <laughs> görüntüye baksana. Sanırım yan duvarlar falan.
Yo, yol güzel biliyor musun?
Yol, ben böyle yolları seviyorum ya. Doğanın içinde yani otobanla bas git, otobanla gidiyorsan bir yere ulaşmak için gidiyorsun. Burada bak seyrede seyrede gidiyorsun.
Aynen.
Bu da bir gezi yani.
Şavşat'tan inerken mi çıkarken mi öyle gibi dere Çoruh kenarı sıra gittik.
Burada da işte ırmak boyuna indik gibi bir şey yani.
Yo gidiyoruz, ırmak boyunda gidiyoruz.
Irmak boyu daha da iniyoruz yani. İniş devam ediyor.
Şeyde Şavşat'tan gelen dere, ben abiye sordum da Çoruh'un kolları dedi. Hani Çoruh Nehri de diyebiliriz dedi oraya.
Evet tabii yani evet. Tabii tabii o çoruğu besleyen şeyler.
Şu yukarıda bir şey var bak, taşın şeyine bak.
Evet. Ya buralarda eski tarihi kalıntılar var yani arazide.
Mutlaka vardı.
Yani çiftliği işte. Sabah sabah balık yiyelim mi?
Yok, hayır.
Yok, biz gidelim.
Ama dün akşam orada balık yenirmiş, biz bilemedik.
Evet.
Evet, orada olabilirdi. Sağlık olsun.
Sanıyorum ırmağın karşısına menfez mi var orada? Atlayacağız gibi gözüküyor. Evet tabii köprü var.
Aynen, aynen. Çekimlerim güzel olmuyor. Şu arabamızı bir ara önü silelim.
Silelim.
<laughs> Silim. Pardon. Ana burada fındık var.
Fındık var evet. Fındık buraya kadar uzanmış.
Evet. Aa, fındık var.
Geziyoruz Gümüşhane Kürtün ilçesinde tatil köyü diyor. Allah Allah. Baraj tatil köyü. Kır direksiyonu Kenan.
<laughs> Evet.
Böyle bir yer mi var?
Biz her yere giriyoruz anasını satayım.
Baraj tatil köyü nasıl bir yermiş acaba? Bir bakalım.
Hadi bakalım. Ay çok güzel, harika.
Oo, Kürtün Barajı. Aa,
Hmm. Tam yerine inmişiz.
evet.
Kürtün ilçesinde tatil köyü dedikleri yer. Kürtün Barajı ve barajın içinde balık çiftlikleri.
Evet.
Ama
İleriye doğru çok var.
herkesin bilgi sahibi olması gereken bu barajın kenarında gerçekten bu taraflara gelince konaklama imkanı açısından tesisler var.
Harika.
Baraja doğru salıncaklar var.
Salıncaklar var. <laughs>
Yani bungalov evler var. Bunlar çok güzel. Belki de bizim bilgimiz olsaydı yukarıda kalır mıydık?
Kalmazdık.
Kalmazdık herhalde.
Evet, kalmazdık.
İşte karşıda barajın gövdesi. Çok güzel, sanki tiyatro şeyi harika ya. Her türlü ihtiyaç düşünülmüş.
Hı hı.
Şimdi aşağılara kadar ineceğiz. Bakalım. Günaydın.
Günaydın.
Evet. Ülkemizi gezen misafirlerimiz. Geziyorsunuz. Nereye? Erzurum.
Erzurum. Sümela.
Aa, Kadırga Yaylası'ndan Sümela, Maçka, Trabzon.
Trabzon.
İngiltere'den gelen misafirlerimiz.
<laughs> Evet.
Biz de geziyoruz. Görüşmek üzere. <laughs> Kendinize iyi bakın.
Acaba ekmeği nereye koydum ya?
G, G, G. Bulamadın mı?
Gel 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 gel.
G, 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 G.
Gel. Gel yavrum, gel gel gel. Ekmeği bulacağım şimdi, bulacağım.